Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Yalı Çapkını dizisinin 66. bölümünü geride bıraktık. Ve 67. bölümde acaba neler yaşanacak? Sizler için son bölüme özel muhteşem fotoğrafları paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinde Seyran'ın başına gelenleri izlemiş oldunuz. Ve 66. bölümde gördüğünüz gibi Ferit koşarak her şeye rağmen gelip Seyran'ı kurtarıyor. Ve bakalım Akın onlardan hangisini vuracaktır? Evet arkadaşlar, bizim ihtimallere göre Akın Ferit veya Seyran'ı vurmayacak, vuramayacaktır. Çünkü onun ne kadar acımasız annesi olsa da, öyle bir şartlarla büyümüş olsa da onun kalbi buna izin vermiyor. Ve o ne Seyran'ı ne de Ferit'i vurmayacaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Akın vurulacaktır. Abidin veya diğerleri tarafından vurulacaktır.